Değerli basın mensupları, öncelikle değerli kardeşim, mevkidaşım Sayın Fuat Hüseyin'e bu sıcak ev sahipliği için teşekkür etmek istiyorum. Kendisi yıllardır çok çeşitli konularda beraber çalıştığımız çok değerli bir devlet adamı. Bugün de iki ülkeyi ve bölgeyi ilgilendiren önemli konuları detaylı bir şekilde ele alma imkanımız oldu. Kendisi de kısmen bunu ifade ettiler. Öğleden sonra da Sayın Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Meclis Başkanı ile bir araya gelme imkanımız olacak. Yine iki ülke arasındaki önemli konuları ve bölgesel konuları kendileriyle de görüşeceğiz. Değerli basın mensupları, komşumuz ve kardeşimiz Irak'la olan ilişkilerimize stratejik bir zaviyeden bakıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz sene Irak'a tarihi bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyarette ilişkilerimizi kurumsal ve sürdürülebilir bir çerçevede ilerletmeye yönelik toplam 27 anlaşma ve mutabakat zaptı imzalamıştık. Ayrıca ortak işbirliği için stratejik çerçeve anlaşması kapsamında ortak planlama grubu ve ortak daimi komiteler tesis etmiştik. Bu mekanizmalar sayesinde hem siyasi hem teknik seviyede karşılıklı temaslarımız ve işbirliğimiz daha da yoğunlaşmış durumdadır. Irak nedenli güçlü ve zengin olursa Türkiye'nin refahı da aynı oranda artacaktır. Irak daha güvenli ve daha istikrarlı olduğunda bölgemizde barış ve huzur artacaktır. Bu çerçevede Irak'ın daha müreffeh ve daha emniyetli bir ülke olması yolunda atılan adımları destekliyoruz. Irak'ın bölgemize katkı yapmayı amaçlayan girişimlerine katkı sağlıyoruz. Bilhassa Kalkınma Yolu projesine özel önem atfetmekteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyareti sırasında Kalkınma Yolu projesine ilişkin iki ayrı mutabakat zaptı imzalanmıştı. Bu proje bölgesel sahiplenme ve kazan kazan anlayışı temelinde bölgemiz için çok değerli ve uygulanabilir bir işbirliği fırsatı sunmaktadır. Bugün projeyi süratle hayata geçirebilmek için atılması gereken adımları da ele aldık. İnşallah somut sonuçları en kısa sürede görmeyi hedefliyoruz. Türkiye ve Irak arasındaki ticaret hacmi 20 milyar dolara yaklaşmış durumdadır.
Suni engellerin kalkması halinde ticaret hacmimizi çok daha yüksek rakamlara taşımamız mümkün. Bu konuyu da Iraklı kardeşlerimizle detayla çeşitli platformlarda ele alıyoruz. Değerli basın mensupları, Irak'ta kalıcı istikrar ve refahın tesisi için güvenliğin tam anlamıyla sağlanması gerekiyor. Irak'la güvenlik ve terörle mücadele alanında son dönemde ilerlettiğimiz anlayış birliği bu bağlamda çok kıymetlidir. Özellikle terörizmle işbirliği, DAEŞ'e ve PKK'ya karşı olan mücadelemiz fevkalade önemlidir. PKK terör örgütü Irak'ın egemenliğini ihlal etmekte ve ulusal güvenliğine ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Son olarak iki Irak askeri Dohuk'ta PKK saldırısı sonucu şehit olmuştur. Şehit askerlere Allah'tan rahmet diliyorum. Şu gerçeği en güçlü şekilde vurgulamak istiyorum. PKK, Türkiye'yi de, Irak'ı da, Suriye'yi de hedef almaktadır. Bölgemizin geleceği ve halklarımızın refahı için teröre karşı ortak bir mücadele yürütmek zorundayız. Tüm imkanlarımızı birleştirip DAEŞ'i da PKK'yı da yok etmeliyiz. Irak'tan nihai beklentimiz yasaklı örgüt ilan ettiği PKK'yı aynı zamanda terör örgütü olarak da tanımasıdır. Bu hususu bugünkü görüşmelerimizde ele aldık. Bugünkü görüşmelerimizde ayrıca DAEŞ'e karşı ortak mücadelemizi nasıl daha da ilerletebiliriz? Bu konuda Irak ve Türkiye arasındaki istihbari ve operasyonel işbirliği mekanizmaları neler olabilir? Bölge ülkeleri bu konuya nasıl katılabilir? Onlarla beraber nasıl işbirliği yapabiliriz? Onu da ele aldık. Değerli basın mensupları, kıymetli mevkidaşımla başta Suriye'deki gelişmeler olmak üzere bölgemizdeki durumu da etraflıca ele aldık. Bölgesel ihtilafların Irak'ın istikrar ve güvenliğine zarar vermemesi büyük önem taşımakta. Irak hükümeti bölgedeki sorunların büyümemesi için yapıcı ve dengeli bir politika izlemeye gayret gösteriyor. Irak'ın bu yöndeki çabalarına tam destek veriyoruz. Irak ve Suriye'nin güçlü bağlara sahip olması hem bu iki ülkeye hem de bölgemize büyük fayda sağlayacaktır. Bu çerçevede Irak ile Suriye'deki yeni yönetim arasında yakın ilişki tesis edilmesini arzu etmekteyiz. Türkiye olarak bu yolda üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız. Kıymetli basın mensupları, değerli mevkidaşımla ayrıca Gazze'deki ve Lübnan'daki durumu da ele aldık. Sağlanan ateşkeslerin kalıcı olmasını ve İsrail'in saldırgan politikasının sona ermesini temenni ediyoruz. Bölgesel ve küresel sınamalar karşısında Türkiye ve Irak olarak yakın işbirliğimizi ve dayanışmamızı sürdüreceğiz. Misafirperverlikleri ve sıcak kabulleri için değerli dostum Sayın Fuat Hüseyin'e Ve tüm ekibine bir kez daha en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
القنوات الإعلامية. وبداية أود أن أرحب بأخي وصديقي وزميلي معالي وزير خارجية تركيا الأخ هاكان فيدان في بغداد، ودوما نلتقي به سواء في بغداد أو في أنقرة أو في أثناء حضورنا أو مشاركتنا في المؤتمرات الدولية، ونتبادل وجهات النظر بداية حول العلاقات الثنائية الجيدة بين تركيا والعراق، ونتباحث حول تطوير هذه العلاقات. واليوم أيضا بدأنا بالمناقشة المكثفة حول كيفية تطوير هذه العلاقات، وخاصة بعد زيارة الرئيس فخامة الرئيس أردوغان إلى بغداد وتوقيع العديد من مذكرات التفاهم بين البلدين. واليوم تباحثنا حول كيفية أو آليات تطبيق هذه المذكرات والتفاهمات بين الطرفين، وهناك مساحات واسعة للعمل المشترك سواء في مجال الطاقة أو في مسألة إدارة المياه بين الطرفين، أو قضايا تجارية والقضايا المصرفية والمالية والشركات في القطاع الخاص، سواء الشركات التركية العاملة في العراق أو الشركات العراقية العاملة في تركيا، بالإضافة إلى مسألة القضايا السياسية والتنسيق في الساحات السياسية بين الطرفين. وطبعا في اجتماع اليوم تطرقنا إلى الظروف المحيطة بالدولتين، وخاصة الوضع في سوريا. هناك تفاهمات واضحة بين البلدين، يعني بين تركيا وجمهورية العراق، حول كيفية التعامل مع الوضع في سوريا، ونحن على اتصال مستمر مع المسؤولين الإدارة الجديدة في دمشق، ونحاول التنسيق في العديد من المسائل. وأيضا طبعا تركيا في اتصال مستمر مع الإدارة الجديدة في دمشق. واليوم تباحثنا أيضا حول الوضع الأمني، وخاصة وضع إرهابي داعش على الحدود العراقية السورية وكيفية التعاون في هذا المجال، وأيضا تعاون مع الإدارة الجديدة في دمشق حول هذه المسألة. تطرقنا إلى الوضع العام في المنطقة التنسيق في الاجتماعات القادمة، وسوف يكون هناك اجتماعات قادمة بين طرفين، بين الجانب التركي والجانب العراقي، حول المسائل الأمنية والسياسية في المنطقة، بالإضافة إلى القضايا الاقتصادية والتجارية. ولكن أيضا سوف نوسع هذا الإطار إلى دول أخرى ونتفق مع دول أخرى حول كيفية العمل المشترك لمحاربة الإرهابيين وخاصة إرهابي داعش. مرة أخرى أرحب بأخي وصديقي العزيز هاكان فيدان في بغداد، وأهلا ومرحبا بين أهله وفي بغداد السلام، وشكرا جزيلا.